Müsabaka ile ilgili e, ne söyleyebiliriz? Öncelikle Bodrumspor'u tebrik ediyoruz. E, ön bölgedeki e, hareketliliğe cevap veremedik. Kendi adımıza yaptığımız müsabakadaki eksiklikler, birçok eksik var. Gerek bireysel anlamda gerek takım taktiği anlamında. Ama e, aslında e, oyuna oyun öncesine döndüğümüzde iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Bugün e, gerçekten e, isteyen bir takım vardı maç öncesine kadar. Ama e, Bodrumspor'a karşı bu tip kaliteli oyunculara sahip olan bir takıma karşı bu tip e, hataları yaptığınızda maalesef e, skor benzer oluyor. Tabii ki devreye iki sıfır girmemiz, arkasına tekrar hani penaltı e, V A R'dan döndü. E, üç sıfır sonra oyunla ilgili çok fazla e, bir analize gerek yok aslında. E, mental olarak maalesef kolay yıprandık. Aynı benzer Erok maçı gibi ilk yarı sıfır sıfırdı, ikinci yarı beş sıfır. Bugün de benzer bir skor oldu. Beraber e, çözüm yolu bulacağız. Oyuncularımın e, da hoşnut olmadığını biliyorum. Mutlu olmadıklarını biliyorum. Gerek bu maçla alakalı, gerek genel tabloyla alakalı. Milli maç arasında iyi değerlendirmeye çalışacağız.